Baş üstüne anlamında Arapçada en sık kullanılan kalıplardan biri,
Alel ra'si vel ayn.
lafzen baş ve göz üstüne anlamına gelen bu terkip Türkçe'de de yakın çevirisiyle zaten kullanılır. Ben dönene kadar şu işi hallet.
Alel ra'si vel ayn.
Başım gözüm üstüne. Bazen baş ve göz yer değiştirerek
Alel ra'si vel ayn. Alel ayni vel ra's.
gözüm başım üstüne halini alır. Mana elbette aynı. Yarına projeyi yetiştir.
Alel ayni vel ra's ya seyyidi.
Gözüm başım üstüne efendim. Baş üstüne anlamında emredersin ya da emrin olur klişeleri de yaygın kullanılır. Tek başına emrin olur anlamını da verir, emredersin anlamını da.
Emruk
Bazense ifade bir tık uzayarak
tahte emrik.
emrinizdeyim efendim, emriniz olur şeklini alır. Bir halifenin vezirinden isteği.
Şu şaire bir kese altın verilsin.
Vezirin tepkisi.
Emruke mevlay.
Emredersiniz efendim. Bir buyruğa olumlu karşılık verme işitilene itaat anlamı da taşıdığından
Sem'an ve ta'aten.
klişesi de emredersiniz, baş üstüne, hatta hemen, derhal anlamlarında yaygın şekilde kullanılır. Öteden çabuk şu evrakı imzaya çıkar diyen patrona çalışanın yanıtı.
Sem'an ve ta'aten ya seyyidi.
Derhal efendim. Kralın
Tüm dostlara haber uçur. Düğünümüz var.
talimatına Nedim'inin tepkisi.
Sem'an ve ta'aten ya sahibes sumuv.
Emredersiniz baş üstüne ekselansları. Bir talimatı yerine getirmeye hazır kıta bekleyişi anlatmak üzere klişesinden de yararlanabilirsiniz.
Hadır. Çavuş! Derhal bir mıntıka temizliği istiyorum. Hadır.
Emredersiniz efendim.
Nöbetçi. Hadır.
Emret komutanım.
Gözünü dört aç. Hadır ya seyyidi.
Emredersiniz komutanım. Bir emri, bir buyruğu yerine getirirken kullanılan derhal, hemen pratik ifadesi de baş üstüne ve emredersiniz vurgusu taşır.
Halen. Ya gulam.
Uşak.
Hadır seyyidi.
Buyurun efendim.
Atı tımar ediver. Halen ya seyyidi. Eyyühen nadil.
Garson.
Hadır ya seyyidi. Hatil kaime.
Menüyü getir.
Halen ya seyyidi. Tafaddal.
Buyurun.